Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. sekiz on dört Eylül haftası Kova Burcu'nun kahve falını yapıyorum arkadaşlar. Birinci kanalımda var Kahve Faslı, oraya da farklı videolar paylaşıyorum, izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıyeten bireysel danışmanlık veriyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. E, bu yorumlar kısmında bu videoyu H Y P yapın diye bir yazı geliyor arkadaşlar. Videolara puan verirseniz de videolar öne çıkıyor. Biz öne çıkıyoruz. Yalnız hissediyor olabilirsiniz bu süreçte. Yani bir kendinizde bir yalnızlık hissediyor olabilirsiniz gibi geldi bana. Peki aile içinde aslında beklediğiniz haberler ve aile içinde yaşanacak iki tane mucizenin olacağını gösteriyor. Ee, burada bir atınıza binmişsiniz, bir muradınıza doğru gidiyorsunuz. E, koyun misalisi burada bir insanın da nereye gütsen oraya gidiyor, affedersin. Böyle bir durum var. Aslında bu durum bir yandan sizi, bunun bu durumu bir yandan sizi hareketsiz ederken, ne yapacağınızı bilmezken, diğer bir yandan da sizi böyle hani şaşırtıyor diyebilirim. Ee, güzel mucizeleri <laughs> getiriyor peşinden diyebilirim. Ee, hale içinde bir murat, bir muradınız olabilir. Bir mucize yaşayabilirsiniz gibi konuları gösteriyor. Ee, artık bir hareketli, hareketli yerden bereket doğar. Dur dur dur, nereye kadar? Sürekli önümü göremiyorum. Sürekli bir durgunluk, bir durgunluk. Ee, bir ilerliyorum, bir durgunluk, bir ilerliyorum, bir sorun çıkıyor. Artık ben biraz önümü görmek istiyorum. İlerlemek isteyebileceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Ee, siz bunu isteyince de yeter ki siz niyetlenin diye bir laf var. İş hayatınızla ilgili aslında bir güzel bir gelişmenin olacağı gözüküyor. İşlerin açılması, kendinizi iyi hissetmeniz, her şey gayet güzel gitmesi sizi bu dönemde bir mutluluk verecek. Ee, karşılıklı güzel bir uyum, karşılıklı insanlarla bir anlaşma e, içine gireceğiniz gözüküyor. Daha işler hani yavaş, sakin, güzel olunca tabii ki insanın morali de oluyor. Yani nasıl söyleyeyim? Daha uyumlu oluyor. Daha uyumlu oluyor, olacağını sürece gireceksiniz. E, bu süreçleri bunları yaşarken de tabii ki burada biraz daha ne yapsam kafanızda farklı farklı fikirler, daha fazla farklı fikirlerin geleceğini gösteriyor. Hayatınızda bu gelen fikirleri gündeme koymak isteyeceksiniz. Hayallerinizi gerçekleştirmek isteyeceksiniz. Örneğin iş yapıyorsunuz. Ülkeye veya dışarı açılmak isteyeceksiniz.
E, kendinizi duyurmak isteyeceksiniz. Belki sosyal medyada bunu göstermeye çalışacaksınız gibi konular biraz daha e, gündemde olacak. Ama bununla ilgili bazen olumsuzluklar yaşayıp biraz ya keşke yapmasaydım, işte acele mi ettim diyebilirsiniz ama unutmayın. İnsan bazen denemeden de bir şey öğrenemez ama ne önünüze çıkarsa çıksın, ne engel çıkarsa çıksın veya ne bileyim aniden şok olacak, yaşanacak durumlar ne olursa olsun ama daha sonra çok iyi olacak diyor. Siz pes etmeyin, ilerlemeye bakın. İyi olacak sonu diyor. Hem de öncekinden daha iyi olacak diyor burada. Aşk hayatınıza geldiğimde, evet bir yol ayrımındasınız aşk hayatınızla ilgili. Bir bakın, burada bir yolunuz var ve burada duruyorsunuz. Evet, ya bir yoldan beklediğiniz bir insan var, birini bekliyorsunuz, birinin yolunu bekliyorsunuz. Gözüküyor burada arkadaşlar. Ya artık yolun sonuna geldik, artık bundan sonraki nikah masası diyebilirsiniz. Evliyseniz de burada daha böyle sosyal olabilirsiniz, bir yerlere gidebilirsiniz. E, ne bileyim uzaktaysa gelebilir. E, ama bazen de e, böyle birbirinize geçiyor olabilirsiniz. Yani bir anda her şey çok güzelken bir anda bir çatışma yaşıyorsunuz gibi bir durum oluyor. E, ama bu çatışmayı kazanıyorsunuz ha, söyleyeyim. Bunu da size söyleyeyim burada. Bu çatışmayı siz kazanıyorsunuz. Her zaman haklısınız gibi bir durum oluyor. Ee, evet, çok temiz bir yolunuz var ve deniz aşırı bir yere gidebilecek, gideceksiniz. Tekrar deniz aşırı bir yolculuğunuz gözüküyor. Bir şey mi unuttunuz? Bir yere mi gitmeniz gerek? Aniden bir şey mi çıkacak? Ya üzüldüğünüz belki bir durum var, yani üzüldüğünüz bir şey var ve siz bunu halletmek için bir yere, bir deniz aşırı bir yolculuk tekrar yapacağınız gözüküyor. Bakın, deniz aşırı bir yolculuğunuz var. Tekrar o yolculuğa çıkacaksınız gibi gözüküyor. Ama işte hani gel durup dururken bunu yapmasaydım, işte bu kadar para gidiyor veya işte benzin gidiyor veya şu gidiyor bu gidiyor. Her neyse. Ama e, hani <laughs> Rabbim oradan götürür başka yerden verir mesela misalisi sizin de öyle olacak yani kaçış yok. E, aynen onu yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Biraz burada çevrenizde bencil, kendini düşünen insanlar var. Biraz onlarla uğraşacaksınız ve yorgun hissediyorsunuz. Üzerinizde bir yorgunluk var. Üzerinizde böyle uyusam da yatsam dediğiniz bir durum var.
Bir geçiş var arkadaşlar. Bir geçişten geçeceksiniz. Bu geçişten geçtiğiniz anda hayatınızın dönüm noktası olacak bu dönüm sizin için. Çok büyük bir dönüm noktasından geçiyorsunuz bakın. Ee, sizin için. Sizle birlikte belki de bakın iki üç kişi de olabilir. Sizin için gerçekten çok büyük bir dönüm noktası. Sevinç gözyaşlarınız var arkadaşlar. İki tane gelecek misafiriniz var. Ee, bu dönemde biraz daha dik, dikdörtgen suratlı olabilir. Ya burnu uzundur ya da e, e, burnu biraz dik dik olabilir arkadaşlar. Böyle bir insanın da hayatınıza e, arkadaş mı dost mu artık gireceği gözüküyor gibi geldi bana. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Bakalım, bakalım. Şimdi bir bakalım aile içinde e, neler var, neler oluyor. Aa, Asa Kraliçesi. Şifacı bir yönünüz var aile içinde. Birilerine şifa veriyor olabilirsiniz, şifalanıyor, şifalandırıyor, yardım ediyor olabilirsiniz. Ee, burada daha böyle bu konular gündeminizde olabilir. E, iş hayatınızda büyük bir şans yakalayacaksınız. İş hayatınızda e, şanslı bir süreç olabilir. E, bir mucize yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınıza baktığımda bir beklentiniz var bakın. Ben elimden geleni yaptım, karşımdaki bana hareket adım atsın gibi. Ben yaptım yapacağımı, karşıdaki adım atsın gibi bir düşünceniz olabilir. Ya üçlü kişiler biraz hayatınızı karıştırıp birbirinizi biraz yiyebilirsiniz. Ya da burada arkadaşlar gördüğüm kadarıyla bir beklenti içindesiniz. Aşk hayatınızla ilgili birini bekliyor olabilirsiniz. Genel olarak baktığımda Asa Kralı ve Asa Kraliçesi çıktı. Demek ki bu dönemde arkadaşlar bakın Asa Kralı da Kraliçesi bu taraf, pardon Kralı bu tarafa bakıyor. Kraliçe direkt bana bakıyor zaten. Ee, bu dönemde biraz daha geçmişe bakabilirsiniz. Geçmiş konular ön gündemde olabilir. Ya da bu dönemde özellikle ben artık e, daha e, yapacağınız işleri e, daha kendinize hedef belirleyeceksiniz. Daha istekli, daha da eyleme dökerek e, ve bunları da başaracağınız da gözüküyor. Kral ve kraliçe geldi. E, burada eş olarak yardımcı olabilirsiniz. Birbirinize aile içinde destek olabilirsiniz. Biriniz aileyi, biriniz genel olarak dışarıyı e, toparlayabilirsiniz gibi durumlar olacakmış gibi. Biriniz dışarıda çalışıp biriniz içeride çalışmak gibi. Yorgunluk olabilir veya insanların işte e, hani insanlara fazla değer verirsin, o değerin e, değeri beklersin ama alamayabilirsin ve bu konuyla ilgili biraz e, Bu durumda seni biraz korkutabilir, endişeye sokabilir, e, olaylar gözünde fazla büyüyebilir gibi konuları getirebilir, e, doğurabilir. O yüzden e, kime ne kadar değer verilecekse o kadar verin ve kendi kendinize belki bir tartışma e, doğurabilir, yaşayabilirsiniz gibi gösteriyor. Yani fikir ayrımına girebilirsiniz. Aile içinde bazı konular önünüzü göremediğiniz veya gözünüzde büyüttüğünüz olaylarla konusunda korkabilir ve biraz burada fikir ayrımına girebilirsiniz. Ama dilerim ki evet daha sonra belki de bir beklediğiniz paranın gelmesiyle, belki işte efendim sabrınızın sonunda selamete çıkmanızla, her şekilde ne kadar da yavaş olsa bu sıkıntıları yaşamış da olsanız sonunda size gelerek belki de bu dönemde bir ferahlığa da kavuşabileceğinizi gösteriyor. Bunun ferahlığa kavuşmasıyla artık yeter deyip ayaklarınızı uzatacaksınız. Uzun süredir biraz e, maddi konuda belki de açıldınız veya durumlar ama şimdi bakın keyfiniz yerine geliyor. Ayaklarınızı uzatıyorsunuz. Hayattan keyif almaya, ondan sonra her şeyim var nasıl olsa demeye, paralar geliyor, akışı olu, akış olmaya başladı deyip biraz keyfiniz yerinize gelecek gözüküyor. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.